Bahis T V'den herkese merhaba. İddaalıyız programında sizlerle birlikteyiz. Avrupa mesaisi sona erdi. Liglere geri dönüyoruz. Bu hafta sonrasında da takımlara biraz yarayacak milli ara var. Milli ara öncesi ligi konuşacağız. Buğra Korkut ve Emir Ateşdağlı ile birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Mi-
Emir Avrupa haftasını pek memnun değil Avrupa haftasından.
Değilim.
Sürprizleri sevmemiş.
Ee, büyük kara oyunlar döndü. Ee, bunu da zaten anlamışsınızdır. Siz artık çok konuşmayalım. Ee, ama hafta sonu bu intikam bu intikamlar alınacak büyük ihtimal insanların.
Bankolar olacak diyor.
Çünkü gerçekten e, çok büyük kayıplar oldu herkeste.
Çok büyük kayıplar.
<laughs> Ee, o yüzden bu hafta biraz bence sakin geçebilir. Ee,
Real maçı, Ajax Beşiktaş, Dortmund maçı, Paris Saint-Germain City.
tabii. Ee, zaten City maçı. Grealish gidiyor gidiyor dönüyor. Gidiyor gidiyor dönüyor. Bunları yazdık ama.
Ama City'nin oyun tarzı bu.
Evet. Guardiola'da bir hafif bir e, sinamikilik sanki başladı. E, bu hafta mesela Liverpool City, Liverpool şov yaptı. Bakalım şovunu devam ettirebilecek mi? Mesela buradan.
Roma diyorsun alır.
Ya şimdi ben Roma ile ilgili yorum yapmıyorum biliyorsun. E, Public'te <laughs> yorum yapmıyorum. Empoli iyi bir takım ama herhalde kazanır Roma.
Ya bu hafta bankolar daha yakın olacak diyorsun. Süper Lig'le başlayalım.
Ben öyle diyorum. Evet, evet, başlayalım.
Cuma günü Antalya Adanademir maçı. Buğra program öncesi de söylüyordum maçın nasıl geçti.
Şimdi, yani Adanademir biraz formunu buldu. En azından o şansını kırdı. Galibiyetler geldi. Balotelli goller attı falan.
Montella hocam.
Balotelli'ye güzel bir ortam oluşturdular bence.
Tabii hemşerisini hemşerisini getirince e, Antalya'da da işler birazcık böyle e, iyi kötü gidiyor
Montella ama burada tabii. Tabii.
Evet.
diyelim. Hani Ersun Hoca'ya birazcık sıkıntılar var. Yani maç maç anında istifa diye bağırıp son dakikada gol gelince tribüne çağırmalar falan.
Tepkiler de var.
Ama bir kere ağızdan istifa çıktığı zaman bazı şeyler kırılıyor. Ee, Antalya'nın ben galip geleceğini düşünmüyorum. Adana Demirspor'un da, yani Adana Spor kaybetmez diyorum maça.
sıfır iki çifte şans. Ben ilk yarı sıfır diyorum.
sıfır iki çifte şans.
Sana
Adana Demirspor bir buçuk istiyorum. En az iki gol atar.
iki gol.
En az iki gol atar, atar ve büyük ihtimal kazanacaktır maçı.
Ee, Karagümrük Başakşehir İstanbul derbisi.
Karagümrük kazanır.
Çok net diyorsun.
Evet.
Geçen hafta dört yedi Sivas'ta.
O gün Sivas daha yakın diyordum.
Başakşehir'de üç fark attı.
O gün daha Sivas daha yakın demiştim. Ben de bugün Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Ee, geçen haftayı da biraz Farioli unutturmak isteyecektir ekibine.
Evet.
Biraz daha yerden, biraz daha kontrollü. Ee, Okaka'yı da tanıyorlar. Çünkü İtalyan oyuncular da var.
Evet.
Benatia da mesela Okaka ile oynamışlığı vardır büyük ihtimal karşılıklı. Biraz daha sakin, daha topu isteyerek ben Karagümrük'ün kazanma ihtimalini görüyorum ama Okaka'nın da formunu unutmayalım. Yani K G var da biz olabilir.
Bir de zeminde iyi.
Evet.
Evet.
Gerçi havaya bakmak lazım. Çok yağmurlu bir hava olabilir.
Olabilir. Evet. Bir anda mı?
Olimpiyatta bir anda çok zor şartlarda oynanabilir.
Ben de sana birazcık katılarak iki buçuk üst diyorum maça.
Yani Karagümrük yenilmez net tercihim benim bu maç.
Gollü geçeceğini düşünüyorum. Taraftan kaçıyorum ben yalnız bu maçta.
Yani Karagümrük kay- kaybetmez bu tip maçları bence.
Yani ee, Kazanmaya başladı Başakşehir'de. Hani e, Aykut Hoca Okaka formunu buldu falan.
Doğru.
E, zor maç.
Zor maç. Kolay değil.
Yani Olimpiyat Stadı'nda oynanıyor. Ben birazcık taraftan kaçıyorum. E, iki buçuk istiyorum. Gollü geçeceğini düşünüyorum.
Sivas maçı kadar ben Başakşehir'in kırabileceğini düşünmüyorum Karagümrük'ü. Yani Sivas daha ben değerli toplu bir
Ha.
Tabii.
takım olduğunu düşünüyorum. Benim görüşüm.
E, Cumartesi günün ilk maçı Konya Alanyaspor. Bu hafta Konya'yı biraz ben yaktım.
Çok zor bir maç.
iki bir öndeydi tam. Vay dedim, Konya yine kazanıyor. Tebrik ederim dedim. Cart hakem penaltıyı çaldı. iki iki oldu.
Zaten meşhurdur Emre Zabunoğlu'nun e, bu tip şeyleri.
Evet. Tabii.
Biraz belli ki Konya e, halkı ve Konya taraftarları yoruma linçleyebilirler Emre Zabunoğlu. Belli ki Konya'dan bir çekilme var şu an Konya, e, Emre, Emre Bey'de.
Hmm.
E, ben şöyle diyeyim. K G var diyeyim, aradan çekileyim. Bence iki takım da gol atacak. Zaten İlhan Polt'un da hani böyle eski bildiğimiz Konya gibi böyle durayım.
Evet.
Yok, güzel oynuyorlar. Bitiki diye bir oyuncuları var solda. Bituki mi bilmiyorum. Değişik bir yazım ve okunuşu var. Çok değişik bir oyuncu. Ee, Ahmet Aslan'la falan çok iyi anlaşıyorlar ileride. Ee, gollü güzel bir maç bekliyorum.
Ya Bülent Hoca'yı da burada tebrik etmek lazım.
Hı hı.
Edelim.
Geldiğinden beri çok iyi sonuçlar aldı.
Hemen etki etti. Ben şey Galatasaray maçında da
E, bu önemli olan bu şey. Hani hoca değişikliği sonrası bir rüzgar mı yoksa devamı gelecek mi?
bence Bülent Hoca'nın oyun sistemi buydu zaten.
Bu önemli.
Hani birazcık daha kontrollü, işte bir iki
Evet.
Doğru.
tane sıkıştırıp araya gol. Ee, Galatasaray maçında da gördüm şey hattı. Yani defans hattından daha ziyade e, defansif bir futbol oynatıyor ve gerçekten alanları çok iyi kapatıyordu.
Evet.
Galatasaray maçında bu gözle görüldü yani. Mesela Galatasaray geliyor, giremiyor. Yani atak yapıyormuş gibi gözüküyor Galatasaray. Fakat top hop bir Alanya'ya geçiyor. Alanya boşluk buluyor. Yani e, kim gibi diyeyim? Lucescu'nun eski taktiği iki bin bir, iki bin bir iki bin ikideki
Ya onunla da çalıştı zaten.
Çalıştı.
e, taktiği gibi bir futbol oynatıyor. E, gol atması çok zor. Ama ben bu maçta Konya'nın gol bulacağını düşünüyorum. Alanyaspor'un da gol atacağını düşünüyorum.
Ben de.
Karşılıklı gol var diyorum.
Tabii Alanyaspor geçen sene Çağdaş Hoca ile başka bir oyun oynarken şimdi Bülent Hoca ile biraz evrildi. Yani
Belki de belki de ben şeyde konuşuyorduk Çağdaş Hoca'nın oynattığı oyunda da. Sanki bu paslı oyun bu takıma bu kadar iyi, iyi gelmiyor diyorduk.
evet.
Daha direkt çıkıyorlar. Davidson'u, yeni forvetlerini de daha etkili e, kullanabiliyorlar böyle şekilde.
Evet. Hı hı.
Efecan da bence biraz daha kendini buldu sezon başlangıcından.
Evet.
Ee, orta sahada sertler. İşte Fatih çok kapıyor herkes.
Hı hı.
Ee, sert bir maç geçebilir böyle orta sahada. Ama Endri Çekici'yi unutmayalım. Konya gerçekten Ankara Gücü'nden aldı.
Evet.
Ankara Gücü Galatasaray maçında ilk ben Endri Çekici ile ilgili yani bu normal olamaz dedim. Bu oyuncu Ankara Gücü seviyesinin üstünde demiştim. Alanya yaptı, şey Konya yaptı. Hani Konya'nın da bir üstü olabilir. Ee, Hikmet Hoca getirmiş e, Ankara Gücü'ne. O hocanın da e, belli ki takip ettiği bir oyuncu. Gerçekten güzel bir maç olacak.
Güzel bir maç olur yani cumartesi günü için.
Çekici'yi de izlemeye devam edin diyelim.
Alanya'yı da şuradan tebrik edip diğer maça geçeyim. Bu kadar kadro değişmesine rağmen hala ligin en etkili takımlarından bir tanesi. Yani evet, orta sahayı bu kadar değişmiş olmasına rağmen.
Bekleri çok iyi hala.
Hep diyorum, futbol aklı olan kulüpler çok kısa sürede sıkıntı yaşasa bile uzun vadede hep başarılı olacaklar.
Doğru, katılıyorum.
Karagümrük, Alanyaspor, Sivasspor.
Evet.
Çünkü bunların başkanları futbolu biliyor.
Doğru, katılıyorum.
Doğru.
Türkiye'yi biliyor başkan.
İyi de transferler
Yani, ya
Evet.
yapılıyor yani.
bu adamların başarısız olma gibi bir durumu çok zor bu ligde.
Yani küçük sıkıntılar yaşar.
Doğru.
Hallederler ve tekrar devam ederler. Her zaman kalıcı olacaklar. Bu adamlar kaldığı sürece çok iyi biliyorlar futbolu.
Ee, Göztepe Giresun.
Çok zor maç.
Bir, Göztepe kazanır.
Ben artık Giresun bir yerde bir şey yapabilirse bu maç diyorum.
Çok zor maç. Kötü oynamıyor Giresun. Evet.
Hı hı.
Göztepe de yani öyle çok iyiydi.
Bu iyi değil.
K G var diyeyim. Hatta ben Giresun gol atar diyorum. Yani Giresun'un golü bulacağın, e, Giresun sıfır buçuk yüz ya da Giresun ev sahibi gol yemez.
Son sıfır buçuk üst. Ben mesela Fenerbahçe karşısında da iki, yani iki sıfır sonrası Fenerbahçe'yi ciddi zorladı Giresun.
E, hayır.
Ee, bu hafta da sıfır sıfır bitti maç. bir bir bitti Kayseri ile.
Belli olmuyor. Evet, e, zorladılar. Kayseri'de karşı iyi oynadı.
Evet.
Ben Giresun belli olmaz bu maç.
Artık onlar da bir yerde kazanacaklar. Bakalım nerede. Kayseri Trabzon bayağı iyi maç. E, Trabzonspor için de ciddi e, Alanya maçı sonrası yine sert bir maç oynayacaklar.
Çok zor. Hikmet Karaman şov olabilir. Çok sert fikstür vardı.
Evet.
Trabzonspor'un şöyle bir sıkıntısı var. Bunu söylüyorum. Galatasaray'da yaşadığım için bazı şeyleri. Yavaş yavaş Abdullah Hoca eleştirilmeye başlandı.
Evet.
Evet.
Bu şu tehlikeyi arz ediyor Trabzonspor'da. Trabzonspor'un gelmiş, geçmiş en büyük efsanesi, futbol efsanesi, teknik direktör efsanesi boşta.
Şenol Güneş.
Yani bu bir tehlike. Çünkü böyle durumlarda camialar veya şehir bölünüyor biraz. Ki Trabzon'dan bahsediyoruz. Hani Şenol Güneş olmasa bile kendi kendilerine bir şekilde bölünebilirler.
Evet.
Bu adam bu işi bilmiyor diye bir maçta. Sabırsız oldukları için. Bu da şu anda bence camiada tehlike oluşturuyor. Yani Şenol Güneş'in boşta olması Trabzonspor için tehlikedir. Zamanında Fatih Terim'in boşta olması nasıl Galatasaray için tehlikeyse
Bundan sonra mesela bir yedi sekiz yıl sonra Sergen Hoca gittikten sonra Sergen Hoca'nın boşta olacak o.
onun gibi. Ki tehlike derken şu anlamda tehlike yani huzur bozucu bir durum.
Anladım.
Yani huzur bozucu bir durum. Ee, oradaki çalışan için, teknik direktör için falan. Ee, bu maç Abdullah Avcı için çok tehlikeli bir maç. Yani Alanya maçı çok sürprizdi. Puan kaybetti. Trabzon lider olup devam edecekti. Çok e, sıkıntı verdi bazı insanlara. Bu maç ise daha da tehlikeli. Çünkü Kayseri, Hikmet Karaman, Kayseri deplasmanı zor yani.
Tabii.
Kötü bir sonuçta tehlike çanları çalmaya başlar Trabzonspor için.
İçeride Fener maçları falan da gelir.
İçeride Fener maçı var geliyor ondan sonra. Yani şöyle bir şey söyleyelim. Kayseri'ye yenilmesi doğal mı Trabzonspor'un?
Olabilir.
Olabilir.
Fenerbahçe'ye gelip içeride yenilmesi doğal mı?
Normal.
Olabilir.
Peki ardından Beşiktaş deplasmanı.
Beşiktaş deplasmanına da gidecek bu arada. Ya da Beşiktaş önce tamam.
Trabzonspor bu üç maçtan galip de çıkabilir. dokuz puan da yapabilecek gücü var Trabzonspor'un.
Evet.
Kadro kalitesi de var.
Evet.
Bununla birlikte sıfır puan çekebilecek durumu da söz konusu. Değişik hikayeler bekleyebilir bizi Trabzonspor'la ilgili. Ben bu maçta e, karşılıklı gol var diyorum. Kayseri'nin bir gol atacağını, Trabzon'un da atacağını düşünüyorum. Taraftan kaçıyorum.
Ben de katılıyorum. Trabzon bu hücum gücüyle gol bulur ama bu savunmasıyla da gol yer diyorum.
Ben şöyle Galatasaray Kayseri maçını izlediğim kadarıyla mesela inanılmaz boşluklar veriyor Kayseri.
Yani e, Galatasaray mesela değerlendiremedi, kullanamadı maçın ilk
Kullanamadı.
Hata bile olmadı diyebiliriz.
yarısında. E, ilk yarısında aslında Galatasaray gol Galatasaray gol bulabilirdi ilk yarı.
İlk yarıda oldu ama öyle pozisyon değildi.
Biraz daha derli toplu oynasaydı. Ben Trabzon'un o yüzden e, ilk yarıdan bazı şeyleri çözmesi gerektiğini bu maç özelinde düşünüyorum. Gervinho'nun biraz daha kullanımının artması gerektiğini herkes söylüyor. Gervinho bu tip maçlarda çok büyük e, katkı verebilir. Ya ben e, bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum Trabzon'un. Yani bu maçı Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. iki bir hani böyle zor bir skorla ama erken golün avantajıyla belki de erken iki farklı öne geçip Kayseri'nin bir gol bulması olabilir.
Hmm.
Ee, ben o yüzden böyle bir maç bekliyorum. Üst olacağını düşünüyorum aynı zamanda maçın. Ee, bu çünkü bu hafta kaybederse Trabzon haftaya final olur Trabzon için. Çünkü dediğin gibi o havanın kaybolmaması lazım Trabzon adına.
Evet.
Ee, zor bir maç ama zor bir fikstür.
Ee, Beşiktaş Sivasspor. Beşiktaş için de yine yoğun eksikler. Ajax maçı çok böyle hani moral bozucu mu geçer derken iki sıfır.
İşte şu an aslında Beşiktaş'ın moralleri e, gerçekçi konuşmak gerekirse şey ağzıyla hiç konuşmayalım bazı insanlar gibi.
Evet.
iki sıfırlık skor çok iyi. Çok normal bir skor. Yani Ajax deplasmanında bugün
Hı. Ya en azından unutulup geçilecek bir skor oldu.
Çok doğal.
Ay.
Bayern Münih, Real, Real Madrid'i de hatta katıyorum içine.
Yenildi zaten.
Bayern Münih, City, Liverpool dışında yani böyle çok e, afaki iki üç takım dışında herkes iki sıfır Ajax'a deplasmanda yenilebilir.
Evet.
Bu çok normal bir skor. Beklentiler yedi, sekiz, dokuz, on, on bir millet uçtu. Böyle bir algıdan Beşiktaş çıktıktan sonra Beşiktaş için şu anda moraller yerinde.
Evet.
Şimdi doğruya doğru.
Daha iyi yerinde tabii de evet.
Şimdi doğruya doğru. Moraller yerinde Beşiktaş için. Sivas maçının için konuşmamız, senin konuşmandan sonra başlayalım. Bize kadroyu say. Kimler dönüyor?
Yok, kadro aynı olacak. Dönen yok.
Yani Ajax maçındaki
Bir tek Güven dönecek.
Milli aradan sonra zaten hoca demişti.
Batshuayi oynuyor yani.
Batshuayi oynuyor.
Aslında güvende dönmüyor demek.
Yani Güven de hayır.
yedi.
Yani en azından yedek olarak dönüyor.
yedi. Ben Sivasspor'un bir gol atacağını düşünüyorum.
Ben ben de Beşiktaş'ım.
Beşiktaş'ın da bir gol atacağını düşünüyorum. Taraftan kaçıyorum. Karşılıklı gol var diyorum.
Ya Beşiktaş için en önemli şey e, bu maçta yenilmemek. Yani bir puanı e, devam ettirebilirse ama iki maçtır puan kaybeden Beşiktaş var ve hani Fenerbahçe'nin yine kazanması durumunda biraz daha farkın açılması demek.
Bence de.
E, bu arayı iyi geçmesi lazım Beşiktaş'ın. E, Ajax maçında da gördük. Ondan önce Altay maçında da eksik kadrosuyla Beşiktaş maçı kazanabilirdi.
Evet.
Hata oldu.
Burada evet basit hatalar oldu. Burada yine stoper dönmüyor. E, muhtemelen yine N'Sakala stoper oynayacak. Serdar, Umut veya Rıdvan.
Ya bir şekil yine kadro kalitesi anlamında bir şekil kadro kalitesi anlamında Sivas'ı yenebilecek
Rozier var. E
E tabii
güçtesin.
tabi yani.
E yani
Josef, Pjanic de oynayacak değil mi?
Josef oynamıyor.
Oynamıyor Pjanic.
Josef, e, Can oynar yine muhtemelen.
Evet.
E, Salih veya Oğuzhan'dan birisi.
yani Rosier oynuyor.
Batshuayi.
Batshuayi oynuyor. Salih oynuyor.
Ya ben ben söyleyeyim zaten fikrimi.
Oğuzhan, Oğuzhan oynuyor mu?
Bence Beşiktaş kazanır maçı.
Bence iki bir, üç bir böyle hani Beşiktaş erken taraftarın da desteğini alacak arkasında.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Bence bugün bu arada taraftar önemli olur bu tip maçlarda.
Evet.
Yani eksik de var takım. iki sıfırlık skor daha da yani bütünleştirmek derken e,
Aynen.
Algıyı
Yıkmadı takım.
yıkmadı.
kırdı. Algıyı kırdı.
Herkes işte biz oynayabilmişiz biraz.
Beklentileri kırdı.
Bir de şu bence Serdar gibi bu maçta önemli rol alacak stoper oyuncularına biraz özgüven kattı
Bu arada çok
Evet.
be.
büyük şans.
Evet.
Ya bu maçta iyi oynarsa belki ilerleyen dönemlerde Serdar için de Can için de tabii
Rotasyona girebilir.
Ya elli bin tane Ajax'ın içinden çıktı çocuk.
girebilir iç sahada.
Yani sekizlik dokuzluk beklenen bir maçtan
Ya yani, yani
Bu arada e,
çıktıysa şimdi kendi taraftarıyla birlikte Vodafone'da öyle bir özgüven yok.
Ozan Kabak Galatasaray'da aynısını yaşadı.
Yani Ozan Kabak gibi düşün.
e, Can için şunu söyleyeyim.
Kasımpaşa maçında.
Biraz daha mesela son kararlarını geliştirebilirse ki Ajax maçında bir asisti var.
Yani evet.
Yani verilmedi o gol.
Bence gol.
E, gol o pozisyon. Yine Batshuayi'yi araya bıraktığı pozisyon var.
Evet.
E, çok güçlü. Yani hep Sergen Hoca'nın söylediği nokta.
Dinamik bir çocuk.
Almanya'dan gelmiş altyapı vücudu görüyoruz. Hani bizim yerli oyuncular biraz daha e, zayıf kalıyor.
Hep konuştuğumuz konuda.
Eğer biraz daha topla ilişkilerini ve doğru kararlar verirse Beşiktaş için e,
İlerleyen yıllarda o yeni hani Oğuzhanlar gibi o ilk geldiği dönemdeki etkiyi ben de yaratabileceğini düşünüyorum.
evet e, iyi bir oyuncu. Hatta bu maçta da bence e, süre alacağını düşünüyorum ben.
Alacak ve hani bu tip maçlarda da bu oyuncular kendini göstermek isteyecektir. İşte Beşiktaş'ın orada da bir ekstra gücü olacak.
Evet.
Taraftarla beraber itici bir güç olursa, erken bir gol yemezse ben bu maçta da Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Dediğin gibi bu maçta yenilmek çok büyük şey yapar.
Evet, beraberliğin şeyi var da yenil.
Galatasaray'da kazanırsa çünkü o da yakalayacak seni.
Tabii.
Hani herkes böyle bir, bir anda bir potaya geçmiş olacak. E, bu sebeple ben Beşiktaş'ın bir şekilde olsa hani o kalitesiyle Batshuayi ile kazanacağını düşünüyorum.
Evet, ben de ama gol de yiyebileceğini düşünüyorum.
Olabilir. Gol de yiyebilirse. Evet.
Karşılıklı e, gol var. O yüzden de böyle iki buçuk üstte de gidebilir diye düşünüyorum.
iki buçuk üst olabilir.
O da mantıklı. Malatya Hatayspor pazar gününün ilk maçı Buğra'cığım.
Yani Fenerbahçe karşısında Hatay şeydi, e, pozitif futbol oynamaya çalıştı ama yani e, kötüydü.
Kötüydü bence.
Kötüydü.
Özellikle iki sıfırdan sonra biraz daha açıldılar ama iki sıfıra kadar kötülerdi.
Evet.
E, ben Malatyaspor'un Hatay'a gol atacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Hatay'ın da gol atacağını düşünüyorum.
Evet.
Karşılıklı gol var diyorum.
Ben de K G var diyorum.
Fenerbahçe Kasımpaşa. Fenerbahçe Fener, ben.
Fenerbahçe kazanır deyip ben çekileyim. Direkt çekileyim yani. Fenerbahçe kazanır bu maçı.
Yani
Ben de bir buçuk üst artı kazanır olabilir.
Evet.
Bir de ya da yine iki sıfır bir gol yiyebilir <laughs> Fenerbahçe.
ben skordan e, Fenerbahçe yani bir sıfır da bitebilir maç. O yüzden hani üst olur bir buçuktan hep kaçacağım Fenerbahçe maçları için. Sadece Fenerbahçe kazanır diyorum ben de.
Bu arada e, Kasımpaşa genelinde bu maçta eğer Umut forvet bugün de Fenerbahçe'ye karşı da etkili bir performans sergilerse bence Stefan KUNTZ tarafından milli takıma, hatta milli takıma açık çağrılmış bir şekilde o maça çıkabilir.
Bozok. Olabilir, belli olmaz.
Yani muhtemelen ben bekliyorum Kuntz'tan bu arada Umut'u çağırmasını.
Kuntz'un ben değişik kadrolar çağıracağını ben de düşünüyorum.
Evet, yani e, Galatasaray'dan Berkay'ı çağıracağını, Berkan'ı çağır, evet.
Berkan'ı normal zaten artık çağrılması gerekiyor.
E, Umut'u da yani Enes'i çağırmayıp Umut'u
Hı hı.
Olabilir.
çağıracağını düşünüyorum ben.
Olabilir.
Çok mantıklı olur bence de.
Mantıklı.
Hatta süre bile alabilir.
Ya Enes'i çağırmayıp başka birini çağırması da olabilir.
Yani
E, Fenerbahçe için de şunu söyleyelim. Seyircisiyle birlikte e, iyi de puanlar, çok iyi deplasmanlardan çıktı.
Şu an rüzgar arkasını aldı lider.
Evet.
Ya Kasımpaşa maçı e, rahat geçer Fenerbahçe için.
bence de o kolay, yani zor, o kadar zorlanacağını düşünmüyorum ben Fenerbahçe.
Sadece işte bir e, Avrupa maçı sonrası oynayacak. Mesut olacak.
Rotasyon olur. Vitor Hoca yapar.
E, Mesut'un e, gripten dolayı oynamadı zaten Olympiakos maçında.
Bu maçta bu, evet yani aynen.
Bu maça da yetişmeme durumu olabilir. Ama zengin bir kadrosu var tabii Fenerbahçe'nin.
İşte Crespo'ları tabii kullanabiliyor burada.
Evet.
Hani bazı yazmadığı oyuncuları.
Daha İrfan da gelecek bu takıma.
Tabii tabii. Yani kadroda da bir sıkıntı olmaz. En kötü Muhammed zaten buralara oynamaya artık alıştı.
Evet.
E, gençleri de görebiliriz bugün. Ben Fenerbahçe'nin o iç sahadaki o coşkusuyla hemen bir gol atıp bir sıfıra en kötü maçı zaten savunması iyi.
Hı hı.
Pelkas Evet, ben tutacağını, yani üst alta girmiyorum ama Fenerbahçe kazanır diyorum.
Da yavaş yavaş gelecek. Bu arada Fenerbahçe'nin savunmasını da övmek lazım. Yani Szalai ve Kim gerçekten e,
E, söylediğimiz, hep söylediğimiz şey zaten. Salah kim gibi biz iki stoperin yanına da koyabileceğin ekstra bir stoper varsa zaten hep konuştuğumuz konu, ona da katılıyorum.
ben en iyi Novak olduğunu düşünüyorum. Üçüncü o üçlüyü tamamlıyor.
Biraz da savunmayı bu şekilde yaptığın zaman geride takım boyunu kısıyorsun.
Evet.
Zaten açamıyorlar seni. Böyle bir şekilde de Fenerbahçe e, biraz top oynadığı maçlarda işte görmek gerekiyor Fenerbahçe'yi.
Evet.
Ona karşı kapanan işte Sivas maçı mesela, hani onlar tamamen kapandı. E, bu tip maçlardan da sorunsuz çıktığı zaman Fenerbahçe için şampiyonluk yolu açılacaktır. İşte bu tip maçları sorunsuz geçmek önemli.
Evet.
Kasımpaşa gibi maçları.
Geçti de deplasmanda üç galibiyet. dokuz çok önemli üç deplasmandan iyi çıktı.
Evet.
E, buraları iyi geçmesi lazım diyelim. Gaziantep Altay maçı.
Zor maç. Ee, yani Altay kazandı ama Antep'in de yani artık böyle biraz daha üstler bekleniyor Antep için. Ee, ben Erol Hoca'nın biraz ilk yarı tutma isteyeceğini düşünüyorum. Altay çünkü alan verdiğin zaman giden ilk yarı beraber ediyorum.
Ben ben Antep'in e, kazanacağını
İlk yarı beraber ediyorum. Ben de çekim arada.
Ya Antep kazanmak, Evet.
düşünüyorum. Hatta ilk yarıdan bir diyorum maça.
Yani sen ilk yarıdan çözeceğini düşünüyorsun.
Antep'in ilk yarıdan maçın başında çözdüğünü düşünüyorum. Bu arada Altay'ı ben Beşiktaş karşısında da hiç iyi bulmadım.
Ya Antep kazanabilir de.
Ya zaten Antep bence kazanmaya yakın taraf.
Yani skor, eğer skor yani taraf verirsem Antep kazanır.
Evet.
Ama ilk yarı beraberlik de olabilir.
Ben ilk yarının ben ben ilk yarının e, alan vermeme isteyeceğini düşünüyorum. Tabii bir tanesi yani olabilir gol. Ee, olur zaten ilk yarı sıfır <laughs> gider ama ben ilk yarı sıfır diyorum maçı.
Rize Galatasaray. E, Galatasaray Marsilya'dan dönüyor.
Evet işte
E, Rize gibi bir zorlu deplasman.
şöyle
Şimdi
Şöyle Galatasaray için zorlu. İkinize de sözü vereceğim. Hani iki cami arasında bir çekişme de var.
olay karışacak zaten.
Ben bunların genelde size pas atmadan büyük takıma daha yaradığını düşünüyorum. O yüzden Galatasaray maçı kazanacağını düşünüyorum ve sana pası veriyorum.
şimdi adı Galatasaray olmasa, normal bir takım olsa üç sıfır, dört sıfır Rize yenilir derim. Yani Galatasaray'ın formasını çıkartalım. Beşiktaş yapalım mesela. Beşiktaş oynasa bu hafta üç sıfır, dört sıfır falan derim. Ama tabii bu eksik Beşiktaş değil.
Ve ben ben ciddi yo bu eksikle de gitse Rize'yi yenebileceğini düşünüyorum
Hani evet.
Gelir.
Rize'de.
Ama şimdi ee, Şöyle bir zorluğu var. Ya bu maça özel primler verilir. Özel konuşmalar olur. Ne bileyim hani motivasyonu farklı olur.
Sadece teknik direktör Hamza Hoca olduğu için o Galatasaray'a karşı aşırı bir gerginlik olmayabilir ama bir başkan nezdinde belki o
O aşırı bir gerginlik olmaz. Başkan yani o, o hocayı hocalık bir durum değil zaten. Hani oradaki yöneticiler falan filan. Ee, şöyle bir durum var. Erken bir gol attığı anda Galatasaray farka gider. Yani erken gol çok önemli ama gol ne kadar gecikirse gecikir, yani direnci artacak Rize'nin ve Galatasaray'ın da bu, baktığımız zaman bu sezon maçı şöyle kopartayım, böyle kopartayım, oyuna şöyle ağırlığını koyduğu bir dönem hiçbir zaman olmadı.
direnci artacak bizim. Yok.
Yani aslında size bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli bir maç. Çok tehlikeli bir maç. Ee, psikolojik olarak tehlikeli bir maç. Çünkü niye? Galatasaray Rize'de Allah korusun mu diyeyim, ne diyeyim, bir puan kaybı sonrası içeride Konyaspor'la oynuyor. Konyaspor'da bildiğiniz gibi çok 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 evet
Sonra da Beşiktaş deplasmanı olması.
Olmasaydı olması.
sonra da Beşiktaş çok iyi bir takım. Ee, yani çok değişik şeyler de konuşuyor olabiliriz veya çok farklı şeyler de konuşuyor olabiliriz. Ben yani sorunsuz geçeceğini düşünüyorum Galatasaray'ın erken bir golle. Yani Galatasaray kazanır diyorum.
Tek benim şeyim Rize'nin hani bu kadrosu Remili, Gökhan Gönüllü biraz daha iyi futbol oynamaya bence müsait bir kadro ama e, hiç oynayamadı. Belki hoca değişikliğiyle bir kıpırdanma olur ama yine de
Galatasaray bu maç mesela Lazio deplasmanından daha zor bence Galatasaray adına. Yani Lazio'da oynayacağı Avrupa Ligi maçından daha zor bir maç geçecek. Çünkü bir, Luyindama tekrar oynayacak. Galatasaray zaten Luyindama'yla e, her maç gol yiyor.
Bence Alparslan oynayacak.
Luyindama'yı hoca oynatır. Hoca oynatır Luyindama'yı.
Hı hı.
Oraya Alparslan, yani Alparslan Luyindama çıkar en kötü.
evet.
Yani Luyindama bir kere ligde her türlü oynuyor.
Nelson'u keser diyorsun.
Yani her türlü oynayacak o Luyindama. Yani maalesef görüntü o.
Hı hı.
Boya'nın durumunu bilmiyoruz. Boya gelirse önemli.
Gelir bence o.
Yani gel, bence de artık gelmesi lazım.
Marsilya.
Ee, yani ben bir şey diyemem Galatasaray lig maçlarıyla ilgili. Galatasaray gider e, Real Madrid'le deplasmanda birebir başa baş oynar. Ama gider Rize'ye, Alanya'ya puan kaybeder benim gözüm. Çünkü bir konsantrasyon farkı var. İki, şu an Marcao geri dönemedi hala. Yani o yüzden ben Galatasaray'ın e, lig maçlarında pek güvenmiyorum Galatasaray'a. Açıkça da bunu söylüyorum her dakika. Avrupa'da daha çok güveniyorum Galatasaray'a.
K G var diyorsun o zaman.
Ee, yani ben Rize'nin gol atacağını düşünüyorum Galatasaray'a. Dediğimiz sebeplerden de Rize'nin maçı daha çok isteyeceğini ve Galatasaray Rize'deki bu çekişmenin Galatasaray'a yaramadığını düşünüyorum. Yani çünkü yaramıyor. Gördük.
Ee, ben aynı durumun Beşiktaş Bursa'da Beşiktaş'a yaramadığını düşünüyorum mesela.
Evet, aynen bunu sana katılıyorum abi. Yani evet, bazı durumlarda bu tip çekişmelerde büyük takım mesela Galatasaray Karşıyaka vardı bir ara, Galatasaray'a yaradı.
Evet.
Evet ama e, bazen olmaz. Bu gerekmez yani. Evet, belli bir şeyler oldu. İki tarafın da kendine göre haklı sebepleri vardı. Galatasaray'ın da kendine göre, Rize'nin de ama e, bence Galatasaray'a yaramıyor. Geçen sene de gördük. İç sahada Galatasaray Rize'yi yenseydi şampiyon olacaktı ki yenebileceği bir maçtı.
Evet.
E, dört üç bitti.
dört üç bir de bitti.
Yine Fatih Hoca Rizeli e, teknik ekiplen birileriyle ki hoca için zor bir maç geçecek.
Evet.
Bence yine zor bir maç geçecek. Gergin bir maç geçecek.
Orada bir puan bile alsa Galatasaray fark eder. Yani sonra.
Evet ya, bir puan bile aynen yemese
Galatasaray zaten geçen sene o şeyi çok yaptı. Bir puanları alabilecekken biz yani
işte bu sene de Alanya ile mesela öyle başladı. Ee, zor bir maç geçer. Tabii ki de Galatasaray. Favori, yani Galatasaray'ın forması, oyunu favori ama ben Rize'nin gol atacağını düşünüyorum Galatasaray'a. Maalesef. Yani ben Galatasaray'ı maalesef diyorum. Ee, K G var olur o yüzden.
e, lig maçlarını bitirdik. Çok kısa Liverpool City e, City kazanır diyorsun.
City kazan.
Bura.
Ben lig maçlarını verdim zaten. İsterseniz verebilirim de Avrupa'dan değil.
He.
Ee, Antalya Adana Demir maçını yani baştan sona vermemi ister misin?
Yok yok gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok.
Ha, yok söyle sen.
O zaman tamam, bu verdiklerim benim de. <laughs> Bahis.
Atletico Madrid Barcelona güzel maç var. Ben Atletico Madrid'in kazanacağını düşünüyorum.
Güzel maç. Artık yani La Liga'da pek güzel maç kalmadı ama neyse.
Liverpool ama bu maç fena. Yani Atletico Madrid güzel böyle bir Barcelona.
Evet. Tabii sen Atletico Madrid'de olduğu için e, Emre Zabunoğlu evet.
Yani Paris Saint-Germain'de de artık Messi biraz geri döndü.
Güzel gol attı.
İtalya Ligi'nde sana Atalanta Milan'ı sorayım. İlgilendiğim bir maç.
Güzel bir maç.
Fiorentina Napoli'yi sorayım. Bir de Torino Juventus'u.
Fiorentina Napoli, Fiorentina Napoli büyük ihtimalle ilk puanını kaybedebilir e, bu hafta.
Artık bir yerde kaybetmesi lazım.
Bir yerde kaybetmesi gerekiyor. Eğer buradan da üç puanla çıkarsa zaten artık ben yavaş yavaş farklı şeyler konuşmaya başlarım. Atalanta Milan maçı, Milan değişik bir Avrupa gecesi yaşadı. Ee, zor geçecektir. Atalanta kazandı. Ee, Inter'le oynamıştı geçen hafta e, Atalanta, biliyoruz.
Evet.
O direncini koydu. Ben K G var olacağını ama Atalanta'nın da kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. O, çünkü Milan da yukarılarda, onları yakalamak isteyecekler. Bunları söyleyebilirim maçlarla ilgili.
Torino Juventus.
Torino Juventus çok zor maç olacak.
Karşılıklı gol var gibi duruyor.
K G var olacak. Ben Juric'in de maçı tutmak isteyeceğini düşünüyorum.
Bu arada Juventus Chelsea'yi yendi.
Evet, Chelsea yendi. Çok büyük sürpriz bana göre. Chelsea'nin biraz burada kendine bakması lazım. Ee, Torino'nun da kaybetmeme ihtimali var e, Juventus'a karşı. Onu söyleyeyim bu sene.
Çok teşekkür ediyorum ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Bahis gazetesi uygulamamızdan e, kuponlarımıza bakabilirsiniz. Bahis T V kanalı, YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.